Çok üzgünüz. Değerli akademisyenimiz Aylin Sözer Çapan hunharca, vahşice, hasta ruhlu Kemal Delbe isimli bir katil tarafından katledildi. Bu cinayet ne ilk ne de son olacak. Cinayetleri kınamakla kalmamalıyız. Herkes kınıyor, herkes bir şeyler söylüyor. Özellikle siyasiler. Buradan sizlere sesleniyorum. Artık kınamak dışında yeni bir şeyler yapmanın, kadın cinayetlerini tamamıyla durdurmak için yeni bir kanun çıkartmanın vakti gelmedi mi? Bunu sizlere soruyorum. Daha kaç tane kadınımızın ölmesi gerekecek? Daha kaç tane genç kadınımızı toprağa vermemiz gerekecek? Hayatını insanlara adamış, okul öncesi öğretmenliği konusunda eğitim almış, daha sonrasında yine bu konuda doktora yapmış, Amerika'ya dil eğitimi almak için gitmiş ve ikinci doktorasını da psikoloji konusunda yapmış. Çok değerli bir değerimizi biz kaybettik şu anda sevgili dostlar. Ve bunu katleden hasta ruhlu şahıs iki kez hafif yaralamadan gözaltına alınmış, sonra serbest bırakılmış. Ya şunu soruyorum ben sizlere. Bu tip insanlar zaten şiddete meyilli. Bunu karakoldan çıkarmadan bir tımarhaneye gönderip orada niye tetkik ettirmiyoruz? Niye böyle bir kanun yok? Bunu bir türlü anlayamıyorum. İlla suç işlenecek. Suç işledikten sonra biz ah ah vah vah diyeceğiz. Böyle bir dünya olmamalı. Önemli olan suç unsurunu önceden tespit edip gereken önlemleri almak. Devletin önce insanları yaşatması lazım. Ama devlet maalesef bu konuda şu anda sınıfta kalıyor. Her geçen gün yeni şiddet olayları kadına yönelik. Her geçen gün yeni cinayetler. Bu nereye kadar devam edecek? Bu nereye kadar sürecek? Sizlerden devlet büyüklerimiz somut adımlar bekliyoruz artık. Durdurun bu cinayetleri. Durdurun. Geride sadece acılı anne baba, çocuk ve kardeş kalıyor. Başka kimse kalmıyor. Ve onlar unutmuyorlar. Bir insana ömür boyu hapis vermekle ben bu konunun kapatılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Bana göre tecavüz, çocuk tacizi, kadın cinayeti gibi konularda kesinlikle idam cezası gelmeli. Yani insanı öldüren birisinin kesinlikle öldürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun başka bir bahanesi yok. Çünkü hemen bana şunu söyleyebilir belli insanlar. Yok işte herkesin yaşam hakkı var. Kimse öldürülmeyi hak etmiyor. Peki bu insanlar öldürülmeyi hak ediyor mu diye ben de onlara soruyorum. Avrupa Birliği'nden bahsediyorlar. Bizi zaten almayacaklar. Bırakın ya. Çıkartın şu idamı. İnsanlar caydırıcı cezaları görsün. Ve ona göre ayağını denk alsın. Böyle tatsız bir konuyu konuşmak istemiyordum ama maalesef konuşmalıyım. Çünkü artık daha fazla duyarsız kalamam sevgili dostlar. İnşallah bu cinayetler biter. İnşallah kalıcı bir önlem alınır. Ve inşallah biz bu cinayetleri asla ve asla bir daha yaşamaz ve güzel şeyleri konuşmaya devam ederiz. İyi akşamlar sevgili dostlar.